Herkese merhabalar arkadaşlar, neredeyim? Mardin'deyim. Mardin'de bir günde dünyaları yemeye geldim. Bugün doya doya patlayana kadar yiyeceğiz arkadaşlar ve ne yapıyoruz? Açılışı kahvaltıyla yapalım, hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, güne dediğim gibi güzel bir kahvaltıyla başlıyoruz. Nereye geldik onun için? Keyfi Teras'a geldik. Buranın hem manzarası güzel, böyle çeşit çeşit kahvaltı ürünleri var. Hemen girelim. Evet arkadaşlar, sofraya geçtim. Şöyle başta sıcaklardan başlamak istiyorum. Dolu dolu bir sofra. Kavurmalı yumurta, menemeni var, cukası var. Şöyle zaterleri var. Bunu ben çok seviyorum. Tahini, pekmezi, reçel çeşitleri, farklı farklı peynir çeşitleri. Böyle dolu dolu bir kahvaltı etmek istiyorsan bence güzel bir alternatif olarak düşünebilirsiniz. Manzarayı da göstermek istiyorum. Şöyle güzel de bir manzarası var ve şöyle neyle başlıyorum? Tabii ki kavurmalı yumurtayla. Şöyle yakınlaşalım apucum. Şöyle şuradan aldı. Şöyle. Hemen üzerine biraz da menemeninden alalım. Güzelmiş. Şöyle örgü peyniri. Şöyle 4 çeşit peynirleri var. Şöyle tulum peynirinin de tadına bakmak istiyorum. Hem böyle manzaranın dediğim gibi keyfini çıkarıp hem de böyle boldan boldan kahvaltı, farklı çeşitli kahvaltı etmek istiyorsanız bence burası güzel bir alternatif. Ben böyle 8-10 bardak çay içerek buranın keyfini çıkarıp güne çok güzel başladığımızı düşünüyorum. Bu arada bu kahvaltı 2 kişilik, kişi başı fiyat 100 TL. Evet arkadaşlar, Tülay Lokantası'na geldik. Buranın kavurması çok ünlüymüş. Hemen girelim, bir kavurma tadımı yapalım. Evet arkadaşlar, içeriye girdim. Yanımda Oktay Usta var. Oktay Usta kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Bize kavurma verebilir misin?
Tabii.
Tabaklamasını da görelim şöyle. Ne eti kullanıyorsun abi?
Süt danası.
Süt danası kullanıyorsun.
Evet.
Kaç saat pişiyor bu?
4-5 saat köz ateşte pişiyor.
Hem köz ateşinde, kömürde değil.
Normal kömürde değil, tüpte değil yani. Gazda değil.
Ocakta değil. Direkt köz ateşinde pişiyor.
Evet.
Süper, çok güzel. Bu ne kadar bu şekilde?
50 lira.
Bu şekilde 50 TL. Yancıları var mı?
Yeşillik ekmek var.
Yeşillik ve ekmek. Ben o zaman masaya geçiyorum. Evet, sofraya geçti. Uzun süre pişiyor. Başta böyle sade tatmak istiyorum. Şöyle aldım. Evet, yumuşacık, çok güzel. Suyuyla beraber alınca ayrı keyifli. Genelde bu bölgede dana eti daha fazla kullanılıyor. Özellikle belli başlı bölgelere. Ama süt danası kullanılıyor. Güzel pişirme yöntemiyle eti lokum haline getiriyorlar. Böyle bir parça soğan alırsın. Biraz domates. Ve şöyle sağlam bir lokma alıp çok keyifli, çok güzel, çok da güzel gittiğini düşünüyorum. Evet, çok söylenen <laughs> Evet arkadaşlar, çok söylenen Pasavat yöresel evine geldik. Yanlış mıyım?
Doğrudur.
Mardin çöreğini çok övdüler. Çok söylediler. Özellikle buranın.
Aynen.
İkisi herhalde oluyor değil mi?
Aynen, şu susamlısı oluyor hocam. Şu da bademlisi oluyor.
Ha, bu susamlısı, bu da bademlisi.
Süryanisi. Aynen.
Klasik olan bademli mi normalde?
Aynen.
Tamam, biraz biraz alabilir miyim? Her birinden böyle 5'er 6'şer.
Tabii.
Ne kadar peki bunun kilosu?
80 lira hocam.
80 TL. İkisi de aynı şekilde mi? Bademli de mi 80 TL?
Aynen. Fark etmez.
Tamam, bademliden de alalım şöyle. Bunun içerisinde ne oluyor?
Hurma o.
Hurma mı?
Aynen.
O çok lezzetli olur gerçekten. Yeni mi çıktı bunlar?
Taze çıktı Hocam.
Taze taze. Her sabah çıkıyor herhalde.
Günlük. Her gün taze çıkıyor günlük.
Süper. Tamam, bu kadar aldık arkadaşlar.
Yeter mi?
Yeter bize bu kadar. Şimdi bunu alacağız. Çay içmek için bir yere gideceğiz. Çayla beraber tüketeceğiz. 300 gram oldu. Ne kadar 300 gramı?
25 lira.
25 TL. Tamam, teşekkür ettim. Evet arkadaşlar, Mardin çöreğini aldım. Yanında da reyhan şerbeti istedim. Tabii nereye geldim? Marangozlar Kahvesi'ne geldim. Şöyle manzarayı görmenizi istiyorum. Çok güzel bir manzara eşliğinde. Hava da biraz sıcak olduğu için böyle buz gibi reyhan şerbetiyle bunu tüketeceğim. Önden reyhan şerbetiyle bir yol açalım. O ekşi ekşi. Şimdi de böyle çöreğimizi alıyoruz. İçi hurmalı. Hemen üstünde badem var. O bu çayla da çok güzel gider. Reyhan şerbetiyle ayrı keyifli oldu. Lezzetliymiş. Bir de susamlının tadına bakacağım. Hemen şöyle tutalım. İkisinin çok farklı bir dokusu var aslında. Dışındaki susamlar böyle çıtır hale getirmiş bunu. Mardin'e geliyorsan bunu yemesen bile bence bir paket yaptırıp götürebilirsin bulunduğun yere. Ben bunların keyfini çıkarmaya devam edeyim. Evet, Kuyumcular Çarşısı'nda Kebapçı Rudo'ya geldik. Burası çok söylenen, en fazla söylenen mekanlardan bir tanesi. Mardin kebabı yiyeceğiz, hemen içeri girelim. Evet arkadaşlar, Tarkan Usta'nın yanına geldik. Tarkan Usta'cığım nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu şekilde 4 adet oluyor değil mi? Ne kebabı oluyor bu?
Evet. Mardin kebabı, Rudo kebabı.
Mardin kebabı. Şöyle ne giriyor bunun içerisine?
Rudo kebabı. Süt danasıdır, kuzu kuyruk, bıçak kıyması yani.
Bıçak kıyması, maydanoz, biber.
Evet. Acılığın içine az maydanoz, biber bırakıyoruz.
Bu şekilde küçük küçük oluyor herhalde.
Küçük küçük büyüklerden de var böyle küçük tane.
Anladım. Büyüklerden de var. Ne kadar bunun porsiyonu bu şekilde?
Porsiyonu 70 lira.
Bu şekilde 70 TL. Yanında salatasını, mezelerini, ayranını da veriyorsun.
Evet. Ayranı tabi tabi. Tabi tabi.
Biz bunun pişmesini bekleyelim arkadaşlar. Sonra afiyetle tüketeceğiz. Kebaplar pişti. Piştikten sonra hemen şöyle ne yapıyorsun abi? Ekmeğin arasına çektin sen onu. Tabaklama çalışması yapıldı. Kenarlarda şöyle biberler de bizi bekliyor. Kenarlarına biberler geldi. Evet, tabağımızı aldık, hemen sofraya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle sofraya geçti. Et bulgur gibi dağılıyor, görüyorsunuz. Şöyle ekmeğin arasına dizdim. Şöyle bunun olmazsa olmazı sevgilisi. Şöyle soğanını da arasına ekledim. Şöyle bir dürümcük yapıyorum kendime. Yanında da biberi. Ve ayran. Eti çok lezzetliymiş. Oo, burayı mutlaka denemelisiniz diyorum. Evet arkadaşlar, biraz yediklerimizi eritmemiz gerekiyor. Neredeyiz? Harire Kahvesi'ndeyiz. Burada yöresel iki farklı tatlı var. Bir de kahveleri varmış. Hemen içeri gelelim. Önce nasıl yapıldığını bize anlatsınlar. Daha sonra tadım yapalım. Evet arkadaşlar, içeri girdik. Yanımda Gamze var. Gamze nasılsın, iyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Teşekkür ederim. Buranın tatlısını övdüler. Yöresel bir tatlın varmış.
Evet, doğru.
Nedir bir açıklayabilir miyiz? Şuraya da dizmişsin zaten. İki farklı, iki çeşit tatlı.
Aynen öyle.
Nedir bunları anlatabilirsen bize biraz be.
Şöyle şu harire Mardin yöresel tatlısıdır. Mazruna dediğimiz üzümün şırasından yapılıyor. Yılın belirli dönemlerinde var olan bir üzüm çeşidi. Hemen burada tabaka, altı süt ve kaymak, üstü aynen öyle.
Ha? Tatbaka.
Altı süt ve kaymak, üstü safran ve zerdeden oluşuyor.
Tamam. Ha.
Süryanilerin bayramlarda yediği bir tatlı.
Ha, çok güzel. Süper.
İkisi de şekersiz, hafif ve lezzetli tatlılar.
Fiyatları ne kadar bunların?
Tatlılar 22.
22 22. Şu ikisini ben Alayım o zaman 44 TL.
Aynen öyle.
İkisini de çok merak ediyorum çünkü. İçecek olarak ne alabilirim mesela burada? Onu da sorayım.
Yanında şöyle soğuk olay şekersiz reyhan şerbetimiz var.
Onun dışında
Farklı farklı bitkilerden oluşuyor. Ve bizim kendi spesiyel kahvemiz var. Harire kahvesi.
Harire kahvesi.
Aynen öyle.
Tamam. Harire kahvesi de almak istiyorum.
Tabii.
Ona kadar onun da fiyatını sorayım. Harire kahvesi.
Servis olarak 22.
O da 20. Burada her şey 22 TL.
Şerbet 18.
<laughs> Tamam o zaman ben kahvemi de alayım.
<laughs>
Bunu da alıp içeride böyle çok otantik bir yer arkadaşlar. İçeriği de göstereyim ama ben dışarıda oturmak istiyorum. Dışarıda böyle bunun keyfini çıkarmak istiyorum. Dışarıda böyle kenarı sağa solu böyle izleye izleye keyfini çıkaracağım bunların. Teşekkür ederim.
Rica ederim, afiyet olsun.
Evet arkadaşlar sofraya geçtim. Çok tatlı bir sunum oldu gördüğünüz gibi. Çok güzel gözüküyor. Ben ne yapacağım? Başta şöyle tatmakla başlayacağım. İçinde safranı da varmış. Dibinde o kaymağı. Şuna bak. Böyle hafiften sütlacı da anımsatıyor böyle. Ama bence daha lezzetlisi. Çok güzel. Şöyle asıl olay burada kopuyor. Harire. Tam yöresel bir lezzet. Mardin'in yöresel lezzeti. Ya bu da çok lezzetli. İkisi de bence birbirinden lezzetli. Hemen kahvesinin tadına bakalım. Bu da spesiyel özel kahveleri. Yine yöresel bir lezzet. Bol köpüklü. Bir daha bakayım. Bu böyle menengiç kahvesini çok anımsatıyor. Çok lezzetliymiş. O kahve de çok hoşuma gitti. Bunu da mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Ben masanın keyfini çıkarıyorum. Daha sonra yemeğe devam. Evet arkadaşlar şimdi de Öz Yasemin pideye geldik. İsot lahmacuna gidecektik. Bununla çok kararsız kaldık hangisine gidelim diye. Burasının böyle şöyle bir şey var arkadaşlar. Lahmacunun yanında bir de pizza veriyorlar. Pideleri de varmış. Ben de çok kararsızım hangisini yiyeceğim. İçeri girelim, bir karar verelim. Tadımını yapalım. Evet arkadaşlar içeriye girdik. Şöyle abimin lahmacunun üzerine iç harcını koydu. Neler var abi içerisinde?
Biber, domates, et, maydanoz,
Biber, domates, et, maydanoz görüyorum. Bu Mardin usulü mü oluyor?
Mardin usulü.
Şöyle taş fırında pişiyor arkadaşlar. Lahmacunlar taş fırına verildi. Bir adeti ne kadar?
Ya 8 lira.
8 TL. Gerçekten çok uygun. Lezzetini de çok merak ediyorum. Şimdi çıkmasını bekliyorum. Diğer yandan da şöyle pizza da veriyorlar arkadaşlar. Bunun da fiyatı 35 TL'ymiş. Çok da güzel gözüküyor ama ben burada lahmacun tadımı yapacağım. Evet arkadaşlar son anda karar değişikliği yaptık. Pizza çok güzel gözüktüğü için bir tane de pizza alacağız. Biz masaya geçeceğiz. Şimdi lahmacunlar da çıksın. Onu da göstereceğim. Masaya geçiyoruz. Lahmacunlar çıktı. Şöyle göstereyim yakından. Çok güzel gözüküyor. Ben hemen masaya geçiyorum. Elinize kolunuza sağlık. Evet arkadaşlar sofraya geçti. Şöyle Mardin lahmacununu şöyle tutarsın. Şuradan biraz maydanoz çalışması yapıyorum. Limonu sever mi? Kesinlikle. Şöyle limonla da onu taşlandırdım. Şuradan böyle çıtırtılar eşliğinde şöyle bir katlayalım. Ve şöyle afiyetle tüketiyorum. Yanında da şöyle ayran aldım. Fiyatı gerçekten çok uygun. Son zamanlarda duydum. En ucuz lahmacun diyebilirim buna. 8 TL'ye fiyat performans bence çok güzel.
Eğer lahmacun seviyorsanız bence buraya gelmelisiniz. Dış kısmı böyle çıtır çıtır, eti de bol. Şunu da bir alalım. Hemen şu hem pide hem lahmacun arası bir şey. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Kafro Pizza'ya gidecektim ama hafta sonu kapalı olduğu için, o çünkü çok önerilmişti. Oraya maalesef gidemiyorum. O açıdan biraz üzgünüm. Açığı burayla kapatmak istiyorum. Şöyle tutalım bunu da. Gerçekten çok şaşırttı. Şöyle alt kısmını da göstereyim. İncecik yapmışlar zaten. Malzemesi de bol. Gerçekten güzelmiş. Bunun da fiyatı 35 TL'ydi. Ben buranın keyfini çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de Dobo restorana geldik. Burada yöresel lezzetler var. Hemen yukarıya çıkalım, kendimize göre bir şeyler seçelim. Evet arkadaşlar, içeriye girdik. Yanımda Dilek abla var. Nasılsın Dilek abla?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şurada bir çok enteresan bir şey görüyorum. Bunu anlatabilir miyiz?
Dobo Süryani yemeğidir. Kuzu butundan oluşuyor. 8 saat ateşte, bakır tencerede pişiyor.
8 saat boyunca pişiyor değil mi bu?
Evet, evet.
Neresiydi hayvanın demiştin?
Kuzu butu.
Kuzu butundan yapılıyor arkadaşlar.
Evet.
Düşünsene, 8 saat boyunca pişiyor, artık lime lime olmuştur herhalde bu.
Evet, evet.
Bir sunumunu bize yapabilirsen biz de afiyetle tüketelim ondan sonra Dilek abla.
Tabii.
Başta şöyle pilavından ekliyorsun herhalde.
Evet, beyaz pilav.
Bademler görüyorum orada. İçine badem de.
Evet, badem de Mardin yerli bademi haşlıyoruz.
Ha.
Ondan sonra soyup kavuruyoruz. Çok lezzetli.
Çok güzel gözüküyor. Lezzetine lezzet katacağına eminim.
Evet.
Pilavlar girdi. Asıl bomba dokunuş geliyor arkadaşlar.
Şimdi evet, şöyle bakın.
Oo, süper gözüküyor. Şöyle parçalıyorsun, tiftikliyorsun, hemen pilavın yanına gönderiyorsun.
Şöyle. Evet. Evet.
Zaten yumuşacık olduğu belli, böyle eline alır almaz böyle parçalanıyor.
Evet. Şöyle.
Lime lime olmuş etinden de tabağın hemen kenarına ekledin. Yancısı olarak domatesi, biberi girdi ve bu şekilde mi servis ediliyor?
Evet, bu şekilde servis ediliyor. Şöyle.
Dilek abla, bunun fiyatı ne kadar bu şekilde bir porsiyonu? Bu şekilde 125 TL.
125 lira. Evet, evet.
Yanında tabii yancılarını da veriyorsun şöyle.
Evet, çiğ köfte, salata.
Çiğ köftesi var, salatası var.
Bu da sosu.
Bu da sosu.
Evet. Bu da sosu şöyle.
En son üzerine şöyle gezdiriyorsun ve afiyetle tüketiyorsun.
Evet.
Eline koluna sağlık diyorum.
Afiyet olsun.
Ben bunun keyfini çıkarmak üzere masanın başına geçiyorum. Teşekkür ettik.
Afiyet olsun.
Evet, bunu ne yaptım arkadaşlar? Şöyle pilavın üzerine aldım. Dilek abla gerçekten çok güzel gözüküyor yani. Görüntüsü resmen ye beni diyor zaten.
Afiyet olsun.
Oo. Evet.
Biraz daha et suyu bırakayım mı?
Olur. Böyle eti dilinle döv ye. O şekilde yani. Yumuşacık olmuş. Çok güzel, çok lezzetli. Elinize kolunuza sağlık. Bence buraya mutlaka gelmelisiniz.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Dobo'nun en orijinali burada.
Öyle mi?
İsmimizi de zaten bu yemekten alıyoruz.
Süryani yemeği zaten bu.
Süryani, evet, Süryani yemeği.
Arkadaşlar bu lezzeti bence kaçırmayın diyorum. Tekrardan elinize kolunuza sağlık diyorum. Ben bunun keyfini çıkarayım. Daha sonra farklı mekanlarda gideceğiz arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, yemekler yendi. Dilek abla şöyle dedi. Koruk şerbetini içmeden gitmeyin dedi.
Evet.
<laughs> Tam da zamanıymış.
Evet.
Şöyle buz gibi elliyorum da. Nedir abla bunun özelliği?
Koruk şerbeti çok önemli içeceklerden biri, biliyorsunuz sağlığa da çok faydası var.
Hı hı, evet.
Gözlere çok faydası varmış. Yavaş çalışan organları düzene sokuyormuş.
Ha, hem faydalı, lezzeti de güzel mi bilmiyorum ama şöyle ilk defa deneyeceğim.
Çok faydalı, hem faydalı hem de yazın ferahlatıcı. Evet, iddialıyız bu konuda.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Hemen bakıyorum tadına.
Oo, tam benim tarzım. Yani birçok kişinin de tarzı olacağını düşünüyorum. Ekşilik var, tatlılık var. Tamamen böyle ölümüne ekşi değil yani. Hafiften tatlılık da var ve buz gibi. Ya tam zaman havalar da soğuk, havalar da sıcak.
Koruk için gelenler var. Çok acayip tutuluyor.
Sadece bunun için gelinir ama.
Evet, gelinir yani.
Gerçekten gelinir. Bence bunu da mutlaka ama mutlaka denemelisiniz diyorum. Çok keyifli. Biz bunun da keyfini çıkaralım. Ondan sonra dediğim gibi yemeğe devam. Evet arkadaşlar şimdi de Sadık Künefe'ye geldik. Bu da birçok kişi tarafından söylenen bir mekan. Tatlı yemeğe geldik, hemen girelim. Evet arkadaşlar içeriye girdi. Bohça kadayıfın siparişini verdim. 55 TL bunun fiyatı ve şöyle göstermek istiyorum. Yanında da şöyle fıstık getiriyorlar. Fıstığından istediğin kadar serpiştirebilirsin üzerine. Bu arada bohça künefeymiş arkadaşlar. Bohça künefeyi böyle fıstığa boğdu. İçinde böyle kaymağı da var. Şöyle açıp da göstermek istiyorum. Şöyle bir açalım. Görüyorsunuz peyniri de var. Kaymağı da var. İçine boldan boldan fıstık ekledik dediler. Biz de ne yapıyoruz? Şuradan kendimize yol veriyoruz. Şöyle açtık. Şuna bakın mis gibi. Şöyle sündüre sündüre kendime kocaman bir lokma ayarlayacağım. Şuradan alıyorum onu ve bunu böyle afiyetle tüketiyorum. Çok lezzetliymiş. Şuradan bir tane daha alalım. Çok güzel gitti. Dışı çıtır çıtır. İçindeki o kaymağı, peyniri, fıstığı birleşince efsane bir şey çıkmış ortaya. Dediğim gibi bunun fiyatı 55 TL. Ben bunun keyfini çıkarayım. Evet arkadaşlar şimdi de tarihi Sultan Sofrası'na geldim. Buranın Mardin tabağını öve öve bitiremediler. Farklı farklı yemekleri tek tabakta birleştiriyorlar. Sen de afiyetle tüketiyorsun. Biz de afiyetle tüketmek için hemen içeri girelim. Evet Abbas kolay gelsin.
Abi hoş geldiniz.
Nasılsın?
Eyvallah, sağ olun. Hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Renk cümbüşü var burada. Çeşit çeşit yemek var.
Var.
Kararsız kalanlara ne öneriyorsun?
Genelde bütün yöresel yemeklerin tadına bakmaları için şöyle Mardin tabağımız var.
Evet. Mardin tabağı. Ben de zaten o niyetle geldim zaten.
Şu an hazırlayacağımız, aynen ondan hazırlayacağız sizler için.
O zaman hemen hızlıca bir tabak yapalım.
Şöyle iç pilav üstüne kaburga etinden bırakacağız.
İç pilav.
Bu iç pilavımız.
Ha, bu iç pilav mı?
Evet.
İçinde maydanoz görüyorum zaten.
Aha.
Farklı farklı çalışmalar herhalde var o pilavın içerisinde.
Şöyle bu da kaburga eti, aynen. İçinde yeni bahar, pul biber, maydanoz var.
Tamam. Kaburga eti geldi. Kaburga eti de çok güzel gözüküyor.
Şöyle böyle.
Kaç saat pişiyor bu kaburga?
5 saat pişiyor.
5 saat boyunca pişiyor. Böyle lime lime oluyor değil mi?
Aynen. Şöyle fırında güvecimiz var.
Tiftikliyorsunuz.
Bu da odun ateşinde, ısık ateşte.
Güveç de var. Bol etli.
Bu da minimum 5-6 saat pişiyor.
İçli köfteleri gösterelim biraz yakınlaş istiyorsan.
Şöyle çiğ köftemiz.
Süper. İçli köfteler de girdi. Burada üçgen şeklinde yapılıyor zaten.
Aynen. Üçgen şeklinde.
Muska gibi.
Etli ekmeğimiz, etle hamurun karışımıyla yapılan Mardin etli ekmeği.
Etli ekmek. Ha, evet. Bu çok lezzetli olur.
Sembusek, lahmacunun kapalısı, bizdeki Mardin'deki adı bu.
Sembusek.
Bu da Mardin kebabı.
Mardin kebabı.
Evet.
Süper. O zaman bu şekilde ne kadar onu da sorayım.
İçeceği dahi 80 lira.
Bu şekilde 80 TL.
Aynen. Ya 6 çeşit yöresel yemeğin tadına bakmış oluyorsunuz.
Yanında tamam. Süper.
Ayranı dahil 80 lira.
Çok güzel. Yanında yancıları var mı? Salatası falan.
Salatası tabii, salatası, suyu vesaire.
Süper. Çok iyi. Teşekkür ederim. Ben masaya geçiyorum o zaman.
Rica ederiz. Tabii.
Evet arkadaşlar sofraya geçtim. Yancıları şu şekilde. Kendime de böyle bol köpüklü bir ayran istedim. Şu kaburga dolması. Şöyle başta kaburga dolmasıyla başlayalım. Şöyle etinden, pilavından, iç pilavından alıyorum. Çok güzelmiş.
Hemen ardından şöyle türlüsünden, türlü dediğim güveç. Efsaneymiş. Çok güzelmiş güveç. Şöyle sembükseyin de tadına bakalım. İçinde bunun kıyma var. Bu da çıtır çıtır. Hepsinin böyle tek tek tadına bakacağım. En son afiyetle tüketeceğim. İçli köfte şu şekilde görüyorsunuz. Şunu çok merak ediyordum. Etli ekmek. Hamuru böyle kıymayla yoğuruyorlar, pişiriyorlar. Bu da lezzetliymiş. Son olarak da şöyle kebapları var. Şöyle aldım onu. Ekmeğin arasına yatırdım başta. Şöyle soğanımı da göstereyim. Bir parça da soğan ekliyorum bunun içerisine. Şöyle bunu da afiyetle tüketelim. Yanında da ayranı. Burası zaten böyle püfür püfür esiyor. Şöyle manzarayı da göstereyim arkadaşlar. Çok güzel. Hava sıcak ama burası böyle püfür püfür esiyor ve böyle bir havada, böyle bir ortamda bunların keyfini çıkarayım ben. Bu lezzetlerin tadına bakmışken bir de et döner yapıyorlarmış. Bunun da tadına bakmadan olmazdı. Bunun da fiyatı 55 TL'ymiş. Şöyle tutuyorum. Oo bak kenarlarda böyle biberleri falan da var. Çok güzel terbiye edilmiş. Pamuk gibi de yumuşacık. Çok lezzetliymiş. Evet, şimdi de Mardin'in böyle sembol isimlerinden bir tanesi. Mardin Monroe. Arkadaşlar ne yapacağız? Burada bir hediyelik bir şey alacağım. Ondan sonra yemeğe devam edeceğim. Hemen içeri girelim. Arkadaşlar içeriye girdik. Neydi isminiz neydi?
İsmim Melek. Hoş geldiniz bu arada.
Melek.
Çok mutlu oldum.
Ama ne olarak biliniyorsunuz?
Evet. Mardin'in Marilyn Monroe'si.
Öyle mi?
Ama Mardin Monroe.
Mardin'in. <laughs> Süper, çok güzel. Farklı farklı ürünler yapmışsınız. Kendiniz çıkarmışsınız herhalde.
Evet.
Ben eşime bir hediye almak istiyorum, ne alabilirim?
Ben haberlere de çıktım bununla. Eşeği sağdım, sütünden sabun yaptım.
Öyle mi?
İnanmazsanız girin bakın.
Eşek sütünden sabun değil mi?
Evet, güzelliğimi eşek sütü sabununa borçluyum.
Ha. <laughs> Çok güzel.
50 yaşındayım. Sivilce, akne, siyah noktaları temizliyor. Güneş lekelerini gideriyor. Cildi sıkılaştırıcı özelliği var.
Süper. <laughs>
<laughs> Sabunla güzellik merkezlerine gitmeden güzelleşebilirsiniz. Hiç gerek yok.
Benim eşim güzel ama ben yine de alayım, daha da güzel olsun.
Evet, güzeldir. Evet. Şu an 45 lira.
<laughs> Bu şekilde 45 TL veriyorsun.
Evet, 45 lira. 4 ay gider ama her gün düzenli şöyle 2 dakika masajla yıkanması gerekiyor.
Tamam. Ben bunu alıyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür, ben teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Sağ olun.
Çok renkli bir kişiliksiniz.
<laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar yemeğe. Evet arkadaşlar, Diyarbakır kapının hemen orada Süreyya'nın mutfağı var. Mardin'in en yöresel lezzetlerinden bir tanesi kaburga dolması yemeye geldik. Hemen girelim içeriye. Evet arkadaşlar, içeriye girdim. Yanımda Süreyya abla var. Nasıl Süreyya ablacığım?
Teşekkür ederim, çok iyi.
Ablacığım yani sadece kaburga dolması yiyeceğiz diye girdik ama yani <laughs> şu sofrayı görmenizi istiyorum. Bir yakından girersen. Ne oluyordu? Bunları tek tek sayabilir miyim?
Haşlanmış içli köfte.
Tamam, bu.
Bunlar kızartılmış içli köfte, uruklarımız, uruk.
Arapçası. Hı. Rok. Bu.
Bizim Süryani içli köftemiz kiterraha, kiterraha lokum köfte demektir.
Lokum köfte.
Evet.
Mezeler de var burada.
Bunlar da mezelerimiz kurutulmuş domates, cevizli, soğanlı, biberli cacığımız, közlenmiş patlıcanımız, Rus salatamız var.
Domates görüyorum. Süper. Rus salatası. Ezme mi bu?
Evet, ezmemiz var. Ayrıyeten Davut Çelebi'miz var.
Davut Çelebi. Asıl önemli olan yıldızlar sahneye en son çıkar diyoruz. Şöyle kocaman görüyorsunuz. Muhteşem bir kaburga dolması. Bunu sen yapıyorsun ablacığım.
Evet, ben yapıyorum maalesef.
Bir şey soracağım. Bunun porsiyonu ne kadar?
Şu an bunun porsiyonunu ben kendim 70 liraya veriyorum.
70 TL.
Evet.
Piyasaya göre çok uygun.
Yok, Benimki uygun. Piyasa öyle değil.
Değil mi? Çok çok uygun piyasaya göre.
Evet, çok uygun.
Ben gördüm çünkü çok daha fazlalara satıyorlar. Burası hem uygun hem çok lezzetliler.
Doğrudur.
Biz zaten onun için geldik.
Doğrudur.
İçli köftelerin porsiyonuna kadar. Mesela bu tabak ne kadar?
Tane olarak 10 liraya veriyorum ama piyasada daha pahalı.
Tane 10. Bu da 10 herhalde.
Bu da 10.
Bu ne kadar bu şekilde?
Şu an ben 50 liraya veriyorum.
Bu da 50 TL. Mezeler ne kadar?
Mezeler 10 TL.
10 TL. Süper. O zaman buna bir porsiyon bize ayarlayabilirsen onu da çekelim.
Evet.
Hem de tadımını yapalım ablacığım, olur mu?
Tabii memnuniyetle.
Süper. Bu eklediğimiz pilavı değil mi? Bu iç pilav mı?
Evet, bulgur pilavı.
Değil.
Şehriyeli bulgur pilavı.
Şehriyeli bulgur pilavı.
Kaburganın en özel pilavı bu.
Olmazsa olmazı diyorsun.
Evet, evet, kendi suyuyla piştiği için bulgur pilavımız ayrı lezzetli oluyor ve üstüne de tabii ki kaburganın iç pilavı var.
Nohut da görüyorum kenarlarda. Ayrı lezzetli olur diyorsun. Evet. Hem böyle şehriyeli giriyor hem de iç pilav giriyor.
Şekilde.
İç pilavda da böyle maydanoz parçacıkları görüyorum.
Evet.
Karabiber dokunuşu var herhalde.
Evet.
Yeni bahar da vardır muhtemelen. Ya, değil mi?
Mutlaka. Evet.
<laughs> Çok güzel. Şarjına böyle et de mi koyuyorsunuz?
Evet, et de koyuyoruz, badem de koyuyoruz.
Badem de giriyor. Lezzetine lezzet katıyordur. İki kat yaptık. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi onun üstüne etlerinden bırakacağız.
Asıl bomba dokunuş burada geliyor değil mi?
Evet, şöyle.
Kaç saat pişiyor bu şekilde bu?
Bu kaburga 5 saatte pişiyor.
5 saat boyunca durmadan pişiyor.
Evet.
Böyle kemiğe yakın yerler zaten daha yumuşak olur değil mi?
Evet, zaten görüyorsunuz.
Böyle yağlı yağlı. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle onu didik didik edeceksin. Pilavın üzerine örtecek.
Bakın.
Bak o en güzel yeri bence bu.
Hemen et hemen birbirinden yumuşacık ayrılıyor.
Öyle söyleyeyim. <laughs> Yumuşacık lokum gibi. Böyle boldan boldan herkese koyduğun gibi koyarsan çok sevinirim.
Evet, aynen, zaten ölçü aynı.
Süper.
Tek kişilik bu.
Budur değil mi olay?
Budur, evet.
Bu şekilde servis ediyorsun. O zaman ben bunun afiyetle keyfini çıkarayım. Yanına da şöyle maydanoz dokunuşu, domatesler de geldi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Şöyle tutuyorum. Afiyetle tüketiyorum. Oo, Süreyya ablacığım gerçekten 10 numara.
Teşekkür ederim.
Yani et inanılmaz güzel. Çok da lezzetli.
Afiyet olsun.
Pilavlar da aynı şekilde. İkisi de çok lezzetli.
Evet.
Burayı zaten ben hem çarşıdaki esnaflar söyledi hem de takipçilere sordum Instagram demeden birçok kişi burayı yazdı.
Sağ olsunlar. Rabbimin bana verdiği elimin güzelliği, lezzeti Rabbim vermiş.
Süper. Çok doğru.
Çünkü bana gelen misafirler yemeği yedikleri zaman yani memnun kalıyorlar.
Kesinlikle.
Şikayetim olmadı yani misafirlerimden dolayı.
Onlara ben katılıyorum. Ben de çok memnun kaldım çünkü.
Evet.
İnanılmaz lezzetli. Bir de şu haşlama ben çok severim. Şunun da bir tadına bakayım.
Afiyet olsun. Gerçekten gelen misafirlerim tereddütlü olarak geliyorlar ama memnun olarak da çıkıyorlar. Çok şükür Rabbime.
İnanılmaz. Bak bu var ya efsane.
Evet.
Çok güzel. Aynı böyle <laughs> annemin içli köftesine de çok benziyor.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
<laughs> Altını çiziyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Buraya mutlaka ama mutlaka gelin. Böyle altını çizdiğim yerler var. Burası gelmeniz gereken en önemli noktalardan bir tanesidir diye düşünüyorum. Eline koluna sağlık diyorum ve yemeğe devam ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bunu da çok merak ediyorum.
Zaman bekliyoruz.
Bu da arkadaşlar içli köftenin yassı hali. Üzerinde yoğurdu var, nanesi var, ceviz parçacıkları, yağını da dökmüşsün.
Evet. Evet.
Bu da çok lezzetli olur.
Evet.
Bunun da tadına bakacağım. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Her birinin ayrı ayrı keyfini çıkaracağız. Biz yemeğe devam ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar şimdi de kimkime geldim. Şöyle görüyorsunuz, yakından çekelim apocuğum. Şöyle badem şekerleri dolduruldu tepsilere. Mardin'in yöresel lezzeti. Şöyle alalım hemen, sıcak herhalde.
Güneşten mi yoksa?
Biz daha yeni geldi. Günübirlik üretilir bizde.
Öyle mi?
Tabii.
Oo, buraya gelmişken bunu yemeden gitmek olur muydu? Kesinlikle hayır. Yanlış mıyım?
Bizim kendi imalatımız rengi doğaldır. Bizim kendi imalatımızdır. Yerli Mardin bademinden yapılır. İçeriğine lahor ağacının kökünü bırakıyoruz.
Bu renk lavra ağacının kökünden dolayı.
Tabii rengi doğaldır. Gıda boyası içermez. Lahor ağacının kökünden alır rengini. Mardin özgü olmasının en büyük sebeplerinden birisi budur.
Anladım. Çıtır çıtır arkadaşlar. O bademin zaten ulaştığınızda çıtırlığını havalara uçuruyor seni. Ne kadar kilosu?
Şöyle, bunun şu anda kilogram fiyatı şöyle 150 lira. Şöyle bir ürünümüz var.
Biraz daha farklı.
Bu gıda boyası kullandığımız bir üründür. Ayrıca içerisine kayısı çekirdeği karıştırılmış.
Ha, bu gıda boyalı.
Bunun kilogram fiyatı 120 lira oluyor. Tabii kalite kalite değişiyor. 100 liraya 80 liraya kadar düşüyor badem şekeri.
Tamam. Bu daha lezzetli geldi bana.
<laughs> Abi damak zevkiniz artık bilmiyorum.
<laughs> Şunun tadına bakalım. Bu tarçınlı mı?
Bu şöyle buyurun ikram. Bu tarçın, süt, zencefil mahalepten yapılıyor. Şimdi bilirsiniz tarçın biraz daha yoğun bir baharatır. Yaz aylarında bayar tadı biraz.
Evet.
Biz içerisine süt de bırakıyoruz. Fresh bir tadı oluyor. Biraz daha çıtır oluyor. Bademli bir kurabiye gibi düşünebilirsiniz aslında, öyle oluyor.
Anladım. Peki şehir dışına yolluyor musun?
Tabii Türkiye'nin her kargomuz vardır.
Numaranı ver, belki almak isteyen olur.
Tabii kimkim.com.tr, www.kimkim.com.tr, ayrıca kimkimkurukahvecisi 47 Instagram adresinden siparişlerinizi yazabilirsiniz.
Buranın.
Türkiye'nin her kargomuz vardır.
<laughs> Otomatik ya. <laughs> Süpersin.
Buyurun.
Evet, içeride birçok çeşit ürün var. Biz onların da lezzetine bakalım. Ondan sonra yemeğe devam edelim. Evet, farklı bir ürün daha geldi. Bu neyle oluyordu?
Bu bizim kendi özel imalatımız. Yerli Mardin bademinden ve şeker pancarından yapılıyor. İçerisine işlenmiş ya da rafine edilmiş şeker bırakmıyoruz. Tamamen doğaldır bu da. Diyabet hastalarının bile rahatlıkla tüketebileceği çok hafif ve çok lezzetli bir üründür bu da.
Ha, bu güzelmiş bak.
Bu da bizim kendi özel imalatımızdır.
Çok güzel. Arkadaşlar biz içeri girelim. Farklı ürünlerin lezzetine bakalım. Ondan sonra yemeğe devam edelim. Evet, şimdi de Yenişehir'de Mehtap Caddesi'nde nereye geldik arkadaşlar? Hayat Paça Ciğer'e geldik. Burada ne yiyeceğiz? Çorba da içebilirsin ama mumbar yemeye geldik. Hemen girelim, mumbarın lezzetinin tadına bakalım. Evet arkadaşlar, içeriye girdim. Yanımda Ramazan Usta var. Ramazan Ustacığım kolay gelsin.
Merhabalar, sağ olun. Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Mardin mumbarı yapıyorsun değil mi?
Evet, Mardin mumbarı yöresel tabii ki.
Yöresel. Bir gösterebilir miyim? Evet.
Hayvanın bağırsak kısmını şöyle.
Oo, çok güzel gözüküyor. Pasparlak. Mardin mumbarının özelliği nedir abi?
Normalde kuzu mumbarı olarak da bilinir ama biz buzak mumbarı olarak yapıyoruz. Ana değil bu arada.
Ana değil.
Özellikle mumbar. İç pilav harcı olarak pirinç pilavı, kıyma, baharatlar.
Ha?
Tabii destekliyoruz.
Destekliyorsun sen.
Ki bu şekilde bu bir porsiyon.
Bu bir porsiyon. Ne kadar bir porsiyonu?
60 lira efendim.
Bu şekilde 60 TL.
60 lira, evet.
Yancıları var mı bunun?
Tabii yeşilliği, rokası, maydanozu, turşusu.
Süper. Çok güzel. Ortalığı kasıp kavuruyorsun.
Yani artık zevkinize göre.
<laughs> Tamam, sabırsızlıkla hemen masaya geçiyorum.
Tabii ki afiyetler olsun efendim.
Tamam mı? Teşekkür ettim.
Rica ederim, ne demek.
Eline sağlık. Evet arkadaşlar, sofraya geçtik. Görüyorsunuz dolu dolu bir masa geldi. Neler mi var? Böyle mumbarın suyundan da getirmiş. Bunu böyle kendin içebiliyorsun. Ayrıyeten böyle üzerine dökerek onun banyosunu yaptırıyorsun. Yancıları, domatesi, turşusu, biberi, rokası, baharatlar kenarda bizi bekliyor. Başta ne yapalım? Şöyle baharatla onu besle. Önce biraz kimyon, çok az pul biber gezintisi. Böyle elimle tutacağım arkadaşlar. Şöyle.
Çorbasından da alır. Bunun keyfini çıkaracaksın. Oo, Mardin'de mumbar yemeden gitme derim. Özellikle seviyorsan bu lezzetin keyfini çıkar derim. Biz de ne yapacağız? Bu sofranın keyfini çıkaracağız. Sonra da yemeğe devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Yenişehir İldo Pastanesi'ne geldik. Burada bir sürü tatlı çeşitleri var. Pastalar var. Hepsi de birbirinden taze, birbirinden lezzetli dediler. Biz de bu lezzetleri kaçırmak istemiyoruz. Girelim içeride kendimize böyle efsane bir tatlı seçelim. Keyfini çıkaralım. Evet arkadaşlar, içeriye girdim. Şöyle ne sipariş verdim? Şöyle güzel mi güzel bir soğuk kadayıf. Çok güzel gözüküyor. Ben de ilk defa görüyorum. Yanında şöyle bir espresso alacağım. İkisi yediklerimi eritebilmek için bence çok güzel bir ikili diyebiliriz. Şöyle yakından gelelim Apocuğum. Şöyle bir giriyorum. Şuradan kendime bir yol açtım. Şöyle kadayıftan alıyorum. Dibini görüyorsunuz böyle. Oo, süte boğulmuş resmen. Şuradan şöyle tutarsın şunu. Oo, çok iyiymiş ya. Şu fıstıklı kısmından da biraz alayım. Şuna bak ya. Çok başarılı. Bunun fiyatı bu arada 40 TL'ymiş. Muhteşem ikili oldu diyebiliriz. Şunu bitirelim, sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kebapçı Yusuf Usta'ya geldik. Buranın iki güzel lezzeti var dediler. Cevizli ve fıstıklı kebap. Mardin yöresine aitmiş. Hemen girelim, tadıma bakalım. Evet arkadaşlar, içeriye girdim. Yanımda kim var? Yusuf Usta'nın kardeşi İsmail Usta. Nasılsın İsmail Usta?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Biz de çok iyiyiz. Etini yedikten sonra daha iyi olacağımızı düşünüyoruz.
İnşallah, inşallah.
Şöyle dizmişsin. İki parça etin var. Bu zırh kıyması mı?
Evet, hepsi görüyorsunuz zaten kıymadan da bellidir.
Evet. Kapya biber görüyorum orada.
Tane tane.
Sadece kapya biber mi giriyor?
Evet, içinde sadece kapya biber var.
Bir de tuz giriyor herhalde.
Bu acılı olduğu için bunun içine sadece ıslatılmış pul biber giriyor.
Bir de maydanoz, bir parça da maydanoz parçacıkları görüyorum.
Başka bir şey, maydanoz. Evet.
Tamam. Sende şöyle bir durum var herhalde. Fıstıklı ve cevizli kebap yapıyorsun.
Evet.
Bu Mardin özgü bir lezzet mi?
Aslına bakarsanız belki Türkiye'de ilk biz yaptık.
Sadece siz yapıyorsunuz.
İlk biz yaptık.
Evet, anladım.
Çünkü daha önce duyulmamıştı öyle bir şey.
Duyulmamıştı ama Mardin yöresine mi ait?
Kesinlikle.
Mardin yöresine ait iki lezzetin de tadına bakmak istiyoruz.
Tabii.
Ama nasıl yapıldığını bir gösterebilseniz sevinirim.
Hemen.
Şöyle etinden aldım. Başta boşluğunu alıyorsun. Bir porsiyonda kaç gram oluyor genelde?
Evet, evet. Yaklaşık bir şişte yaklaşık 100 gram, toplam 190-200 gram arası.
Anladım. Bir porsiyonda 190-200 gram oluyor.
Evet, içine cevizimizi.
Şöyle gösterelim. Bak, bu eklediğin ceviz.
Ceviz içi.
Cevizini ekledin. Cevizin içi.
Evet.
Şunu iyice harmanladı. Tek parça haline gelene kadar böyle yoğuracağız onu herhalde.
Evet. Evet, yediriyoruz ete, etin içerisine.
Tamam, süpersin. Şimdi şişleme zamanı. Elinde suyuna batırdın, rahat rahat işleyebilmek için. Ne kadar cevizinin fiyatı?
Lira. 100 lira.
2 şiş bulunuyor demiştin.
Evet, iki şiş.
Tamam.
Bu hazır.
Bu hazır. İki tane yapacağız mı? Bir şiş bana yeterli. Bir şiş ondan, bir şiş ondan yapsan yeterli.
Evet. Evet.
Buna da aynı yöntemle bu sefer fıstık içi ekliyorsun. Fıstığını da ekledim. Bunu da aynı şekilde yoğuracağım.
Aynı ceviz gibi, evet.
Şimdi de şişleme zamanı. Bundan da bir şiş alacağım. Peki bunun porsiyonu ne kadar?
Aynı şekilde.
Cevizli ve fıstıklı aynı fiyat.
Evet, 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 evet.
Bunu da şekillendirdim. Şimdi ocak başına geçebiliriz artık herhalde.
Hemen geçiyoruz.
Tamam. Evet, İsmail Ustam hazır dedi. Şöyle ocak başına geçti. Ateşle buluştu. Bunu arkalı önlü.
Dört tarafı Arkalı oluyor.
Dört tarafı değil mi?
Dört tarafı.
Burası yuvarlak çünkü değil mi?
Evet. Evet, yuvarlak.
Mardin'de yuvarlak yapılıyor.
Dört tarafı. Aynen şöyle dört tarafı.
Gördüğünüz gibi şişleri zaten.
Evet.
Dört tarafa da dönüyor. Dört tarafında pişireceğiz. Sonra afiyetle tüketeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi cozur cozur pişti arkadaşlar. Nar gibi de kızardı. Tam kıvamı bu mudur?
Kesinlikle.
Evet, biz de sabırsızlanmaya başladık. Yağlarını görüyorsunuz böyle şıpır şıpır damladı. Oh, sese bakar mısın? Çok güzel. Bu şekilde ne kadar?
100 lira.
100 TL. Yancıları da var. Eline koluna sağlık ustam.
Afiyet olsun.
Ben hemen o zaman sofraya geçiyorum. Çok güzel gözüküyor.
Dağılmayan kebap kebap değildir.
Dağıt istiyorsan bir eline göster. Heh, bak görüyor musun? Nasıl da bulgur gibi dağılıyor. Bu şekilde olması gerekiyor.
Fıstıklı.
Harbiden çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Zırh kıyması belli. Tam orijinal, muhteşem.
Afiyet olsun.
Hemen ben masaya geçiyorum.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Evet arkadaşlar, sofraya geçtim. Şöyle yancılarını da bir göstermeni istiyorum. Çiğ köftesine varana kadar var. Bir de kendime ayran istedim. Buz gibi ayranlar. Buna böyle çatal batmaz dediler. Böyle bulgur gibi dağılıyor. Zaten daha demin gösterdik. Şöyle alıyorum, gördüğünüz gibi bu fıstıklı. Başta şöyle sade tatmak istiyorum. Şöyle tutuyorum. Oo, çok güzel. Kıvamı çok güzel, lezzeti çok güzel. Şöyle biraz da soğan parçacıklarından şöyle bir alalım, üzerine yatıralım. Bak sade yedim ya, böyle direkt o fıstığın lezzetini alıyorsun. Ve şöyle tutuyorum. Çok güzelmiş ya. Biraz daha ayran. Hani ben birkaç yerde daha yedim. Normalde böyle fıstığın lezzetini çok alamıyordum ama burada direkt fıstığın lezzetini alıyorsun. Arasına herhangi bir şey koymadan yersen o fıstığın lezzetini rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Kıvamını zaten gördünüz, çok güzel. Şu cevizinin de lezzetine bakmak istiyorum. Bunu da şöyle bir sade tadayım başta. Ha, bu da çok güzel ama benim favorim fıstıklı oldu tabii. İkisi de çok güzel dediğim gibi ama bence fıstık daha fazla yakışmış. Buna da kendime böyle bir ufak bir dürümcük yapıyorum. Aynı yöntemle. Bunda tadına bakalım böyle. Burada böyle farklı farklı kebaplar var ama böyle bir farklılık katmak istiyorsanız bu iki lezzeti deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kapanışı nerede yapıyoruz? Tavus'ta yapıyoruz. Burada böyle çok otantik, manzarası muhteşem. Şöyle dibek kahvemi aldım. Bugün Mardin'de yöresel neredeyse bütün her şeyi tattım. Mardin beni zaten daha önce şaşırtmıştı. Şu an ayrı bir şaşırdım, ayrı bir aşık oldum. Her şey birbirinden lezzetliydi. Kahvemden yudumluyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın arkadaşlar.